Ya bizim mesaj ekibine bir tane mesaj gelmiş. Bir hanım kardeşimiz mesaj atmış. Aklına bir ayet takılmış. Nisa otuz dört var ya hani kadınlarınızı, eşlerinizi dövün ayeti.
Hmm.
Ya bu genelde işte yani çoğu kadının e, problemi de yani sordukları sorulardan bulamıyorlar yani bunun cevabını bulamıyorlar daha doğrusu. Ya bu kardeşimiz de hani namazında niyazında bir hanım kardeşimizmiş. Yani bunun bile ya aklına takılıyor yani. Hatta bu hanım kardeşimiz şey demiş yani bunun cevabını hani mantıklı bir cevabını bulamazsam dinden çıkacağım yani İslamiyet'ten çıkacağım demiş yani.
Allah Allah.
Ya bunu biz nasıl anlayacağız? Yani eşlerinizi dövün ayeti. Nasıl olacak?
Ya bu sade aslında o kız kardeşimizin değildir de hani e, bütün aslında kadınların belki hani internetten en çok araştırdığı, en çok belki hani yani cevabını sorguladığı e, ayet olabilir.
Aynen. Sordukları sorulardan.
Şimdi abi ilk önce şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi ben Müslümanım. Yani e, ben bu ayet işte başkalarının aklına yatsın diye bu ayette olmayan manaları bu ayete koyarak bu ayeti eğip bükemem abi.
Aynen.
Yani baktığın zaman bu ayette selef döneminde, halef döneminde veya şu anki ehl-i sünnet alimler, yani selef dönemi derken sahabe, tabi'in, tebe-i tabi'in dönemi, halef derken de işte on iki halife dönemi ve şu anki ehl-i sünnet alimler. Bunların hepsi bu ayetteki o darabe kelimesini dövün olarak alıyorlar abi.
Hmm.
Hepsi hafifçe dövün olarak alıyor. Ama şu anki reformistler ve tarihselciler ayeti biraz daha hani böyle e, haşa sanki ayet hani şu anki sosyolojik yapıya veya onların işte böyle hani ahlak düzeyine uymuyor da haşa işte böyle o ayetteki manalara eğip bükerek onların anlayacağı, onların kabul edeceği tarza getirmeye çalışıyor. Böyle bir şey yok. Ben Müslümanım abi, ayeti eğip bükemem. Hani e, kabul ederlerse böyle bu ayeti kabul etsinler. Bu ayette dövün olarak geçiyor. Fakat şu kız kardeşimiz de hani şeytanın bir tane hilesine düşmüş. Rabbim inşallah hidayet nasip etsin. İnşallah bu videoyu da izler, cevabını da bulur.
İnşallah kardeşim.
Şeytanın abi burada şöyle bir hilesi var. Bediüzzaman Hazretleri Lemalar'da bunu söylüyor. Diyor ki yüz kapılı bir saray düşün. Bu sarayın doksan dokuz kapısı kapalı, bir tane kapısı açık olsa bu saraya girilemez denir mi? Hayır, bir tane kapısı açık. Veya doksan dokuz kapısı açık, sadece bir tanesi kapalı olsa gene bu saraya girilemez denir mi? Hayır ya, bir tane kapı kapalı. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de böyle düşünmek lazım. Yani altı bin altı yüz altmış altı tane kapı var. Bunlardan örnek veriyorum, hepsini açmış, bir iki tane kapısı kapalı diye. Hani onların tam belki cevabını bulamadı. Belki anahtar sende yok. Belki doğru anahtarı denemiyorsun. Daha cevabını bulamadın diye bu saraya girilemez. Hani işte ben dinden çıkacağım, İslamiyet'e haşa hak din değil diye.
Dinden çıkamaz.
Bu da şeytanın bir hilesi abi. Gerçekten bu noktadan da insanları dinsizliğe götürebiliyor. Allah muhafaza. İmandan olmamak lazım. Şimdi istersen şöyle yapalım abi. Yani Hazreti Ayşe validemiz veya sahabe-i güzin efendilerimiz, bunlar abi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı tarif ederlerken hulukul Kur'an diyorlar. Yani onun ahlakı Kur'an ahlakıdır. Yani o bir nevi ayaklı Kur'an'dır. Ne yapsa Kur'an'a uygun yapıyordur. O zaman şöyle yapalım istersen. Yazılı olan Kur'an'daki ayetleri, ayaklı olan Kur'an Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ayetleri nasıl hayatına tatbik etmiş?
Hı.
İstersen buna bakalım.
O uygulamış mı yani?
Mesela aynen mesela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şeriflerine baktığımız zaman abi diyor ki erkeklerin en hayırlısı kadınına karşı en iyi davranandır diyor. Veya başka bir hadis söyleyeyim.
Hmm.
Diyor ki eşlerinize yediğinizden yedirin, giydiğinizden giydirin, onları sakın dövmeyin.
Ve onları e, hakaret edecek, onları aşağılayacak tarzda e, cümleler söylemeyin diyor. E şimdi baktığın zaman hadiste eşleri dövmeyin diyor. Veya başka bir hadis söyleyeyim abi. Bir gün sabah vakti böyle e, bazı e, kadın sahabe efendilerimiz bir grup böyle toplanıyorlar. Efendimizin hane-i saadetine gidiyorlar. Diyorlar ki işte ya Resulallah eşlerimiz bizi dövüyor. Kocalarımız bizi dövüyor. Şikayet ediyorlar böyle Efendimiz'e. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çok müteessir oluyor. Üzülüyor. Hemen Bilal-i Habeşi Hazretleri'ne haber veriyor. Diyor ki git diyor bütün sahabeleri diyor haber ver mescide gelsinler emrediyor. Bilal-i Habeşi Hazretleri gidiyor sahabeleri topluyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mescide geliyor abi. Ondan sonra çıkıyor sert bir konuşma yapıyor. Son derece ağır bir konuşma yapıyor. Uzun bir hadis bu. Kısa kesiyorum abi. Son kısımda diyor ki sizin içinizde diyor ailesine karşı en hayırlı olan benim. Ben diyor hayatım boyunca hiçbir hizmetçime, hiçbir kadına diyor el kaldırmadım. Efendimiz böyle sert bir konuşma yapıyor sahabelere.
Allah Allah.
Bu diyeceğim de sahih bir hadis. Diyor ki Allah'ın kadın kullarına vurmayın. Bak hadise bakar mısın abi bak. Kullara şey kadınlara vurmayın değil, hani kullara vurmayın falan değil. Allah'ın kadın kullarına vurmayın. Burada aslında şöyle bir mana var yani yüz seksen derece mana da şöyle kadın kullarına vurmayın deseydi farklı olacaktı. Allah'ın kadın kullarına vurmayın diyor. Hani çok farklı bir mana var. Şöyle düşün. Burada on tane genç var abi. Ben diyorum ki hani bu çocuklara vurmayın. Bu ayrı bir şey.
Hmm.
Bir de şu. Bu çocuklar arasından Fatih'in çocuklarına vurmayın. Bak mesela Fatih'in çocuklarına vurmayın dediğinde ne olur? Hani bu çocuğun efendisi, bu çocuğun babası örnek veriyorum Fatih'tir. O çocuğa vurursan karşında o çocuğu değil Fatih'i bulursun. Bak diyor ki Allah'ın kadın kullarına vurmayın.
Hmm.
Yani o kadın kula vurursan karşında Allah'ı bulursun, ona hesap verirsin diyor. E şimdi bakıyorsun yazılı Kur'an'la ayaklı Kur'an birbiriyle çelişiyor gibi haşa. O zaman nasıl bu işin içinden çıkacağız abi? Ayette de dövün diyor. E dediğim gibi hani biz reformist değiliz. Hani bu ayeti ille eğip bükemeyiz haşa. Burada da dövün geçiyor. E hadislerde dövmeyin geçiyor. Efendimiz hayatına böyle bir şey tatbik etmemiş. O zaman nasıl yapacağız? Abi ayeti alalım. Tane tane inceleyelim bakalım. Ayet bizim dışarıdan kulaktan dolma manasıyla mı?
Hmm.
Yoksa hani gerçekten hani cayır cayır böyle kadınları dövün mü? Hunharca dövün mü diye geçiyor. Bu ayeti bir inceleyelim. Ben raftan alayım abi.
Kur'an'da mı?
Abi Nisa suresi otuz dördüncü ayete bir de yerinden okuyup bakalım. Abi bak ayetin ilk başı erkekler kadınların koruyup kollayıcılarıdır diye başlıyor. Ya diyor ki er ricalu kavvamun. Kavvam abi burada koruyucu manasında.
Hmm.
Sen koruduğun bir şeyi, koruyuculuğunu yaptığın bir şeyi dövmezsin. Tam tersi hani dışarıdan ona karşı bir müdahale varsa göğsünü siper yaparsın, onu muhafaza edersin. Yani eşlerinizi dövün ayeti sen kadının koruyucususun diye başlıyor. Yani direkt bir çelişki var. Devam edelim abi. Çünkü Allah kimini kiminden üstün kılmıştır. Ya buradaki üstünlük manası hani şey değil işte. Ee, erkek birinci sınıf insan muamelesi görüyor da kadın ikinci sınıf insan muamelesi görüyor değil. Bak abi bu ayet Cenab-ı Hakk'ın. Yani Cenab-ı Hak istese burayı kimin kiminden üstün kılmıştır değil de erkeği kadından üstün kılmıştır derdi. Ama öyle demiyor. Diyor ki kimin kiminden üstün kılmıştır. Bunun izahını nerede yapıyor? Hucurat suresi on üçüncü ayette veya başka bir tane hadiste diyor ki üstünlük yalnız takva iledir. Hani erkek kadına, kadın erkeğe üstün değildir. Böyle bir şey yok. Erkeğin kadına, kadının erkeğe hiçbir şekilde üstünlüğü yok. Üstünlük yalnız takvadadır. Buradaki üstünlük biyolojik olarak bir üstünlük söylüyor. Diyor ki hani erkek kadının koruyucusudur. Çünkü kadın biyoloji itibariyle fiziki yapısıyla daha böyle nazik nazenindir.
Erkek ise daha böyle hani güçlü kuvvetlidir. Daha böyle kaba sabadır. Heh, sen bu noktada üstün olduğun için onun diyor koruyup kollayıcısısın. Sonra devamında diyor ki kadınlar üzerinde erkekler daha çok kaimdir. Kaim idare eden manasında. Burada sorumluluk noktasında bir ayrılık var. Sorumluluk noktası, yani ikiniz de aynısınız mertebe olarak ama erkek daha fazla sorumluluğu var. Neden? Çünkü erkek işte evin geçimiyle veya kadın ihtiyaçlarından sorumlu olan erkektir. E şimdi senin sorumluluğun varsa mesuliyetin daha fazla, aslında burada avantajlı olan kadın olmuş oluyor. Erkeğin sorumluluğu, mesuliyeti daha ağır.
Hmm.
Diyor ki bu noktada diyor idare edicilik erkektedir.
Aynen.
Sonra devam ediyor, diyor ki İslami olarak evlilik hükümlerini reddeden, baş kaldıran bir kadına. Bak burada ayette abi nüşuz kelimesi geçiyor. Yani nüşuz yapan naşize olmuş bir kadın. Yani kocasının sadakatini, ailesinin işte vefa duygusunu veya kendi iffetini zedelemiş, naşize olmuş bir kadın için bu geçerli. Yani bu ayeti dışarıdan baktığın zaman böyle detayına inmediğin, tefsirine bakmadığın zaman nasıl anlaşılıyor? Bütün kadınları erkekler, kocalar istekleri gibi dövebilir. Hayır. Sadece ruhsat neye var? Nüşuz yapmış, naşize olmuş kadınlara var. Yani namus noktasında abi, iffet noktasında, hani karısının kocası olan sadakati noktasında bunu yıpratmış. Aile içinde böyle sizin iffetinize, namusunuza laf getirecek tavırlar sergileyen bir kadın için bu geçerli. Saliha bir kadın değil, naşize bir kadın için geçerli. Bütün kadınları istediğin gibi dövebilirsin diye bir durum söz konusu değil. Sonra ayet devam ediyor. Diyor ki önce nasihat edin. Yani böyle bir kadınsa eğer, hani örnek veriyorum sizin namus noktasında hani şüphelendirici hareketleri, tavırları varsa bu kadına önce nasihat edin. Bak azarla, hakaret et, aşağıla demiyor. Nasihat et diyor. Sen bir çocuğa nasihat verirken onu hakaret etmezsin. Diyor ki nasihat edin. Bu da fayda vermezse daha sonra yattıkları yerde yalnız bırakın. Hani şunu demiyor. Kızı tartakla, seni babanın evine yollarım, ananın evine yollarım değil. Erkeklik yap. Onu yattığı yerde yalnız bırak. Diyor ki yataklarında, yattıkları yerlerde onları yalnız bırakın. Onu yatağında bırak, sen delikanlı ol, git salonda koltukta yat. Fayda vermezse. Sonra devam ediyor. Bu üçüncü aşama diyor ki bunlar da fayda vermez. Mecbur kalırsanız hafifçe dövün. Ben iddia ediyorum abi, bu kadına şiddete izin veriyor diye öne sürdükleri bu Nisa otuz dört ayeti tam tersi. Kadını şiddetten koruma ayetidir. Bak bunu iddia ediyorum. Neden? Bunun abi örneğini şöyle düşünebilirsin. Bir tane karı koca düşün abi, çift. Bunlar evli Müslümanlar. Hatta Müslüman da olmasın ya. Sevgili. Erkek kadın. Sevgili düşün abi iki tane, tamam mı? Müslüman da değiller, evli de değiller. Bu erkek sevgilisini başka bir erkekle bassa veya bir kafede yakalasa ne yapar?
Hmm. Normal şartlarda vurur öldürür.
Normal şartlarda ne yapar abi biliyor musun? Bak kendini kaybeder, <laughs> hemen vurur öldürür.
Vurur öldürür.
Hani o da olabilir. Neden? Çünkü bu aslında ceza hukukunda bunun karşılığı abi tutku suçları diye geçiyor. Yani sevgilisini başka bir erkekle bastığı zaman, ben biraz bakmıştım bunu araştırırken de, e, abi sevgilisini beşinci kattan aşağı atan mı ararsın? İşte baltayla kesen mi ararsın? Silahla vuran mı ararsın? Bıçaklayan herkesin ortasında boğazını kesen mi ararsın? Sevgilisi onu aldattı diye normalde bir erkek o an o cinnet haliyle, o stres haliyle kendini kaybeder ve karşı tarafa, kıza saldırır abi. Bu kadına saldırdığı için kadına tam tersi, hani ayete göre hareket etmezse bir erkek Tutku suçu yapar abi. Yani ne yapar? Kendisi ister istemez kendini kaybeder. O sinirle öfkeyle karşı tarafa şiddetli bir şekilde zarar verir. Heh, sevgililerde bile bu böyleyse. Sen evlisin, o karın. Böyle bir olay yaptığı zaman, naçize bir kadın böyle bir tavır sergilediği zaman diyor ki kendini kaybetme. Cinnet geçirme. Eşine böyle içinden geldiği gibi saldıramazsın. Hafifçe döv diyor. Bu da nasıl? Ruhsat olduğu çerçevede bunu yapabilirsin. Nerelerde ruhsat var? Bunu da ehli fukaha belirlemiş. Mesela kadının yüzüne vuramazsın abi. Neden? Başkası onu gördüğü zaman hani böyle işte mor veya işte hani kırmızı gibi böyle görürse hani onu böyle utandıracak bir hale sokmasın diye yüzüne vuramazsın.
Allah
Boyundan yukarıya kafa bölgesine falan vuramazsın. Abi göğüs bölgesine vuramazsın. Belki emzikli çocuğu vardır. Abi beline vuramazsın. Belleri hassastır. Ne diyor biliyor musun ehli fukaha? Ancak diyor sırtına ve kaba etine vurabilirsin diyor, affedersin. O da nasıl biliyor musun?
Allah Allah.
Yumruk yok abi. Tokatla da vuramazsın. Cetvelden uzun sopayla da vuramazsın. Ne yaparsın biliyor musun? Elini şöyle yaparak parmak ucunla vurabilirsin abi. Ve etini kızartacak kadar da vuramazsın.
Allah Allah.
Yani hani böyle kafana göre dövemiyorsun. Burada hafifçe dövünün manası bu. Hani fakihlerin müsaade ettiği ölçüde, ruhsat olan ölçüde böyle yapabilirsin. Bu da niye geçerli? Abi dedik ya tutku suçları. Adam normalde o an o hissiyatıyla adam doldu, böyle bir olay yaşadı. Adam bir şekilde bunu karşı tarafa aktarması, bir şekilde hani böyle o stresini boşaltması lazım. Nasıl? İşte diyor ki ruhsat olduğu ölçüde bunu yapabilirsin. Hafifçe dövünün karşılığı da manası da bu. Yemeğe tuzu az koymuş, işte suyu önüme, çayı önüme dökerek getirdi. Bunları uygulayamıyorsun, böyle bir şey yok.
Ha.
Eğer ki bir tane erkek diyorsa ki işte Nisa otuz dörtte var. Hani bu ayeti delil göstererek karısına hunharca şiddet uyguluyorsa bu erkek Kur'an'a iftira atmıştır. Ahirette bu bunun hesabını veremez. Bak o kadar hassas bir dinimiz var ki abi. Ayet nasıl devam ediyor biliyor musun? Fakat size itaat ederlerse artık onları incitmek için aleyhlerine dair başka bir yol aramayın. İnna Allâhe kâne aliyyen kebîrâ. Yani Allah çok yücedir, Allah çok büyüktür diyor.
Hmm.
Yani diyor ki sen ruhsat oldu, eşin böyle bir olay yaptı ve sen o eşini dövdün. Gene işte ehli fukahanın belirlediği çerçevede. Bu çerçevede bir vurdun, ona bir şiddet uyguladın ya, işte hafifçe dövdün ya onu. Diyor ki bu noktada diyor kendini onu dövdüğün için kendini ondan üstün görme. Tek üstün tek yüce Allah'tır.
Allah Allah.
Onu dövdüğün için büyüklenme, kibirlenme, haddini bil diyor. Tek büyük Allah'tır. Bu kadar da hassas bir dinimiz var.
Kadınları koruyor yani bu ayet bir nevi.
Yani bu ayet evet kadını dövme ayeti değil. Tam tersi kadın böyle bir olay yaptığında erkeğin şiddetinden kadını koruma ayetidir abi.
Kadın.
Ailenin iffetini, ondan sonra aile, kocaya olan sadakati, aileye olan vefayı koruma ayetidir yani.
Bence birçoğu bilmiyor böyle yani.
Abi bilmiyor işte, vallahi e, öğrenmemiz lazım ya.
Allah razı olsun.
Daha çok yolumuz var. Yani dışarıdan bakıldığında çok yanlış bilinen bir ayet aslında.
Çok sıkıntı ya.